Evet öğrencilerimiz, en çok en çok en çok ilkokuldan beri uğraştığımız konu kesirlerle problemler. Kesirlerle yedinci sınıftan sonra vedalaşıyorsunuz konu olarak. Ama sekizinci sınıfta tabii ki kullanıyorsunuz ya da lisede, üniversitede tabii ki kullanıyorsunuz. Ama konu olarak işlemiyorsunuz artık. Şimdi bu problemleri çok iyi oturtmamız ama çok çok iyi oturtmamız lazım. En çok kalıp olarak karşımıza çıkan problemlere değineceğiz. Mesela bir bütünün parçalanması. Şimdi bir top kumaşın önce bir bölü üçü, sonra yedi metresi, en son üç bölü beşi ya da beşte üçü satılıyor. Hiç kumaş artmadığına göre bir top kumaş kaç? O zaman bu kumaşın bir bölü üçü ile üç bölü beşi ve yedi metresi kumaşın kendisi. Birinci yol, arkadaşlar çizim yapabilirsiniz. Çizim güzel, çizin. Evet, kumaşın kendisini çizin. Şimdi hem üçün de birini alacağım, hem beşte üçünü alacağım. Yani hem üçe böleceğiz, hem beşe böleceğiz. O zaman bu kumaşı hem üçte birini alacağım, hem beşte üçünü alacağım. O zaman kaç parçaya bölmem gerek? Hem üçe hem beşe bölünecekse üç ve beşi çarpanları üç kere beş on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, çok kötü oldu. <laughs> on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bir de bunu bölelim. on beş. Şimdi on beş parçamız var. üçte biri ne olur? on beşin üçte biri. on beşin üçte biri. Evet. dokuz par on beşin üçte biri beş parça olur arkadaşlar. Değil mi? Biz on beşi bir, iki, üç, dört, beş. beş, beş ve beş. üç parça ayırabiliriz. O zaman üçte birini sattığımızı düşünelim. Bunlar gider. Daha sonra kalanın demiyor. Yine aynı kumaşın üç bölü beşi. on beşin üç bölü beşini nasıl buluyoruz? Bir sayının kesir kadarını bulurken sayı ve kesri çarpıyoruz. Çarpma yaparken ne yapıyorduk? Üst ve altta birbirinin katı olanları sadeleştirebiliyorduk. üç kere üç, dokuz parça. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir de kimi satıyorduk? yedi. Aa, o zaman buraya kim kaldı? yedi. Demek ki bir parça yediymiş. O zaman yedi çarpı on beşten ne bulabiliriz? yüz beş. Bu bir yöntem. İkinci yol diyelim.
İkinci yolda ise şöyle yapalım. Bir bütünü kesir olarak sattıklarımı toplayalım. Bir bir bölü üç satmışım, bir üç bölü beş satmışım. E, toplamda ne kadar satmışım kesir olarak? üç ve beş ile sade genişletiyoruz. Kesirlerle toplama çıkarma yaparken paydalarının aynı olması gerekiyordu. Genişletirken hem üst tarafı çarpıyorum beş kere bir beş, hem alt tarafı çarpıyorum on beş. Artı üç kere üç dokuz, üç kere beş on beş. Tekrar topladığımızda on dört bölü on beş. Hmm, on dört bölü on beşi satılmış. Bir bütünün tamamı birdi arkadaşlar. Kesir olarak satılanları çıkardığımda ne olur? Bu aslında on beşte on beştir değil mi? Paydalar aynı olsun diye. on beş bölü on beşten on dört bölü on beş çıkarırsak bir bölü on beş olur. Bir de yedi metre satacaktık. Bitecekti. O zaman şu kalan artık yediye mi eşit? E on beşte biri yedi ise bir bütünün kendisi nasıl bulacak? Yine yine yedi ile on beş çarpalım. Bulacağız. yüz beş metre olacak. Anlaşıldı. İsa parasının iki bölü on beşinin ya da on beşte ikisinin beş bölü dokuzu ile. Şimdi burada ne var? Kesrin, bir kesirin ya da kesrin kesir kadarı. Ne yapıyorduk kesirin kesir kadarını sorduğunda? Çarpıyorduk. Mesela yarısının yarısı. bir bölü ikisinin bir bölü ikisi ne olur? bir bölü dört. Bir şeyin yarısının yarısı nedir? Çünkü çeyreği çarpıyoruz. O zaman iki bölü on beşinin beş bölü dokuzu dediğinde bunları çarpacağız. Çarpalım. beş kere iki on. on beş ile dokuzu çarpalım. yüz otuz beş. Hocam bu yüz otuz beş çok derseniz sadeleştirelim. Mesela keşke şurada şunları beş ile sadeleştirseydik. Altta üç kalırdı. Ya da burada beş ile sadeleştirirsek ne olur? iki bölü yirmi yedi. Yani tüm parasının iki bölü yirmi yedisi ile kitap almış. Yani yirmi yedi lirası olsaydı iki lirasıyla gibi. Kitap için kırk T L harcamış. Hmm. O zaman bunun parasının iki bölü yirmi yedisi neymiş? kırk. Bir sayı varmış. yirmi yedi bölüp iki ile çarptığımda kırk oluyormuş. Ben bir bütünü yirmi yedi parçaya bölüp ikisini aldığımda kırkmış. O zaman iki parçası kırk ise ne yaparız? kırkı ikiye böleriz. yirmi.
yirmi yedi parça vardı. yirmi yedi ile de yirmiyi çarparız. Aslında ne kadar varmış? beş yüz kırk. İlkokulda hatırlıyor musunuz? Diyorduk ki size mesela iki bölü üçü on sekiz olan sayı kaçtır dediğinde ya da on sekizin iki bölü üçü dediğinde ne yapıyorduk? on sekizin iki bölü üçü dediğinde on sekizi üçe bölüp iki ile çarpıyordunuz. Ama iki bölü üçü on sekiz dediğinde on sekizi üsttekini bölüp alttakini çarpıyordunuz. Burada da aynı şey. iki bölü yirmi yedisi kırk ise kırkı ikiye bölüp yirmi yedi ile çarpıyoruz. Ama kırkın iki bölü yedisi deseydi kırkı yirmi yediye bölüp iki ile çarpardık. Evet. Kaç parası kalır diyor. beş yüz kırkın kitap için kırk lirasını harcayacak. beş yüz kırktan da kırk çıkaracağız. Cevabımız ne olacak? beş yüz olacak. Çağrı çözmesi gereken soruların önce on bölü dördü sonra kalan. Kalan kelimesine hep dikkat edin. Tuzak var. Sen bir şeyin on parçasından on parçasından dördünü aldığında geriye kaç kalır arkadaşlar? Fazla mı çizdik? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, burası yok. Bir bütünün on bölü onda dördünü ya dört bölü onunu alırsak ne kadarı kalır? altı bölü onu. Bu benim için kalan demek artık. Tamam mı? Kalanı bulmak için bir bütünün tamamından çıkarıyorduk. Bunun da bir kısa yolu vardı. on kere bir on diyorduk. Eksi dört altı bölü on. Kalanın önce dört bölü onu çözüyormuş. Sonra kalanın sonra kalan iki bölü ya da üçte ikisini çözüyor. Yani bir dört bölü on çözdü. Bir de altı bölü onun kalanın üçte ikisini çözdü. Kesrin kesrinde böyle yapıyorduk. Bunları sadeleştirelim. iki kalsın. dört bölü on. Bir de ne kadar çözmüş? iki kere iki dört. Aa, bir daha dört bölü on çözmüş. Yani kalanın üçte ikisi de dört bölü ona eşitmiş. Ne kadar çözmüş? sekiz bölü on. sekiz bölü onu çözerse, yani buraları çözdü. Buraları da çözdü. İki parçası kalmış. Bu kalan iki parça neymiş? altmış daha çözerse bitiyor. İki parça altmış ise bir parça ne olur? otuz. E toplam on parçaydı. onla çarparız gençler. Ne olur? üç yüz olur.
Bir kap tam dolu iken yirmi iki kilogram. beşte ikisi varken on. O zaman dereceli silindir gibi yapalım. Bir kabın tamamı bu. beşe bölelim. bir, iki, üç, dört ve beş. beş bölme de dolu ve kendi kabın ağırlığı da var. yirmi iki. beşte ikisi doluyken on. Tamamı dolu. Şöyle tik koyalım. Aynı kabın aynısı olduğunu düşünelim. üç, iki tanesi doluyken on. Şimdi bunun buradan ne kadar fazlalığı var? Çıkardığımızda ne olur? O zaman şuradaki üç bölüm yokken on ise, bu üç bölüm varken yirmi iki ise yirmi ikiden onu çıkaralım. Ne olur? on iki. O zaman buradaki üç bölmeye ne gelir? on iki gelir, değil mi? Ya da bir bütünün beşte ikisinden farkı üç bölü beşidir. üç bölü beşi neymiş? yirmi ikiden onu çıkarırsak on iki. Boş ağırlığını soruyor. Başka bir renk alalım. Hı. üç parça on iki ise o zaman bir parçamız ne olur? dört, dört, dört. Bu kadar basit. E bunları da bulalım. Aa, o zaman dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Kabın ağırlığı artı yirmi. Eğer yirmi ikiye eşitse kabın ağırlığı nedir arkadaşlar o zaman? iki kilogramdır. Tekrar edelim. Kabın tamamı doluyken yirmi iki, beşte ikisi doluyken on. O zaman tamamından beşte ikisini çıkarırsak üç bölü beşi. Demek ki üç bölü beşi neymiş? on iki. O zaman bir bölü beşine geldi? dört. O zaman tamamına geldi? yirmi. beşte beşi doluyken ve kabın ağırlığı yirmi iki ise kaba iki kilogram kaldı. Bir otomobil gitmesi gereken yolun yedi bölü üçün, yedide üçünü gidiyor. üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu gitti. iki yüz altmış daha giderse yolun dört bölü beşi. Şimdi birinin paydası beş, birinin paydası yedi. Benim şimdi buradaki her parçayı beşe bölmem lazım ya da yedi ve beşin ekokunu bulmam lazım. Yani şöyle diyebilir miyiz? Yolun üç bölü yedisini gidiyor.
Bir de iki yüz altmış daha giderse yolu bilmiyoruz. Aynı yolun dört bölü beşi mi bitmiş oluyormuş? O zaman ben dört bölü beşinden üç bölü yedisini ne yaparım? Çıkarırım. Çünkü ben buraya kadar gelmişim. iki yüz altmış daha gidersem yolun beşte dördü oluyormuş. O zaman beşte dördünden kesiri kesirle gittiğim kadarını çıkarırsam yedi ile genişletelim, beş ile genişletelim. yirmi sekiz bölü otuz beşten on beş bölü otuz beşi çıkarırsak on üç bölü otuz beş. on üç bölü otuz beşi neymiş? iki yüz altmış. Bir bütünün yolun tamamını soruyor. on üç bölü otuz beşi iki yüz altmış ise bir bölü otuz beşi ne olur? iki yüz altmışı on üçe böldüğümüzde yirmi. otuz beşte biri yirmi ise kendisi ne olur? yirmi çarpı otuz beşten otuz beş ile ikiyi çarptık yetmiş, yanına bir tane sıfır koyduk. yedi yüz kilometre diyebiliriz. Evet. Birinci levhada dört A, bu bildiğimiz modelleme. Asetat kağıtlarını bilirsiniz belki. üç bölü dördü ne demek arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. otuz altı tane karenin üç bölü dördü. Bir sayının kesir kadarını bulurken sayı ve kesir çarpıyorduk. otuz altı ve dördü sadeleştirdik. dokuz, dokuz kere üç, yirmi yedi. Evet. En az kaç tane mor olur diyor. Biraz buraya kırmızıya boyayacağız yirmi yedi tanesini. Daha kırmızıya alalım. yirmi yedi tane kırmızı yapacağız. Sonra beş bölü on sekizini de maviye boyayacağız. otuz altı karenin beş bölü on sekizini bulalım. on sekiz otuz altı sadeleşti. ikiye beş kere iki on. on tane kareyi de boyayacağız. Peki maviye boyayacağız. Kırmızı ve mavi diyelim. Eğer hem kırmızı hem mavi üst üste gelirse mor olacak. Böyle ikisini birbirine yakınlaştırıp üst üste koyuyoruz. En az kaç mor olur? En az istiyorsam mesela kırmızıları buralara yaptım diyelim. Nerede olduğunun bir önemi yok. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Kırmızıları buraya koydum ya. O zaman mavileri buraya koymam. Mesela buraya koyarsam üste gelmezler. on tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şansım kalmadı, koymak zorundayım on. Bu kareler üst üste geleceği için o zaman en az kaç tane mor elde ederiz? Daha mor rengi alalım. Bir tane mor elde ederiz. En çok deseydi onu da buraya koyardım. Bir en az, en çok on. Şimdi sıra bizde. Sütün sekizde birinden kaymak, kaymağın dört bölü beşinden tereyağı. bir kilogram tereyağı için ne kadar süt? Şimdi sütün bir bölü sekizinden kaymak. Yani bir sütten, pardon, şöyle diyelim. Evet, bir kaymak için ne kadar süt lazım? sekiz tane süt lazım. Aynı şekilde kaymağın dört bölü beşinden de tereyağı. Yani bir tereyağı için ne lazım? Kaymağın dört bölü beşi lazım. bir kilogram tereyağı için. Şimdi bize bir kilogram tereyağı için kaymağın dört bölü beşinden tereyağı. Yani bir kilogram tereyağı için bize ne lazım? Mesela başlayalım. Şöyle başlayalım. Bu dört bölü beşi, evet, bir tereyağı, kaymağın dört bölü beşi. Bize dört bölü beş kaymak lazımsa o zaman sekizi kaçla çarparız? dört bölü beşle çarparız. sekiz çarpı dört bölü beşten ne olur? otuz iki bölü beş. Tekrar edelim. Bir tereyağı için dört bölü beş kaymak lazım. Bir kaymak da sekiz süt. Şimdi bir kaymak sekiz sütse dört bölü beş kaymak ne kadar süt olur? sekize dört bölü beş çarptık. Çünkü dört bölü beş kaymak demek bir tane tereyağı demek. Üsttekileri üsttekilerle çarptık. Alttakileri alttakilerle çarptık. otuz iki bölü beş. Ondalıklı bulursak altı nokta dört süt lazım. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Kesirlerle ilgili problemlerde kesrin kesrinde çarpıyoruz, sayının kesir kadarına çarpıyoruz. Üstteki ve altta birbirinin katı varsa sadeleştirebiliyoruz. Bu yöntemleri unutmayalım. Sorunuz varsa canlı derslerde hallederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.